Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Seninle birlikte A Y T Fizik Bulut defterimizdeki sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Elektrikle ilgili hazırlamış olduğum ödev testlerinden ikincisini çözeceğiz. Kütlesi sekiz yüz gram, yükü Q, eksi sıfır nokta iki kulomb tabi olan bir cisim ipe bağlı. Şekildeki gibi otuz voltluk üreticiye bağlanan paralel plaka arasında dengede kalıyormuş. Buna göre plakalar arasındaki yatay uzaklık, yani şu D uzaklığını bizden istiyor. Sinüs ve kosinüs değerleri de gayet güzel bir şekilde soruda verilmiş. Peki ne yapacağız? Hemen şunu bir hatırlayalım. Bizim için çok önemli bir kuvvet vardı. Neydi o? F elektriksel kuvvet eşittir Q çarpı E idi. Bu vektördü, bu da vektördü. Ve bu vektörlerle ilgili şunu söylüyorduk. Eğer elektrik alanı içerisindeki yük pozitif ise elektrik alanla aynı yönde kuvvet oluşur. Negatif ise elektrik alanı zıt yönde oluşur. Önce elektrik alanımıza bakalım. Pozitif yükten negatif yüke doğru, daha doğrusu pozitif plakadan negatif plakaya doğru düzgün bir elektrik alanı oluşacak. Elektrik alanı bu tarafa doğru E olarak verdik. Bu elektrik alanın büyüklüğü de V bölü D olarak ifade ediyorduk. Peki yükümüz burada. Zaten yükümüz negatif olduğu için ters tarafa doğru bir kuvvet etki etmiş. Yüke etki eden kuvveti güzelce istersen önce çizelim. Şu şekilde bir kuvvetimiz var. Aynı şekilde yükün bir de aşağıya doğru ne olacak? Ağırlığı olacak. Bir de şurada ip gerilmesi var. Bu ip gerilmesini de böyle yapalım. Şimdi aradaki uzaklığı istiyoruz ama burayı biraz daha şöyle odaklanarak bir çözmeye çalışalım. Şimdi burada elektriksel kuvveti Q çarpı E olarak yazalım. Q çarpı E. Aynı şekilde aşağı doğru da ne var? M G var. Kütlemiz ne kadardı? sekiz yüz gramdı. G'yi de on olarak aldığımız için şuradaki ne olacak? sekiz Newton'lık bir kuvvet. Aynı şekilde buradaki Q E elektrik alanında hesaplayıp yerine yazacağız. Ve ip gerilmeleriyle bu sistemi dengeye getireceğiz. Hemen ip gerilmelerinin şuradaki ip gerilmesine T diyecek olursam bu ip gerilmesinin bir adet düşey, bir adet de yatay bileşeni var. İp gerilmesine T dediğimi düşünürsen sevgili arkadaşım, şuradaki açı otuz yedi derece olduğu için kosinüs otuz yediden sıfır virgül sekiz T'yi buraya yazdım. sıfır virgül altı T'yi de buraya yazdım. Sonra ne yapacağım? Bunu, bunu düşey denge için sıfır virgül sekiz T'yi M G'ye, sıfır virgül altı T'yi de Q E'ye eşitleyeceğim. Benden D uzaklığını istediği için, o da elektrik alan içinde olduğu için hemen onu yazıyorum. Q çarpı E eşittir, eşittir. Sağ tarafa doğru ne var? sıfır virgül altı T var. Aşağıya doğru yine M G var. Sol yukarı doğru ise sıfır virgül sekiz T var. Bu iki ifadeyi birbirine güzelce şöyle bölecek olursan eğer, değil mi? Şuradaki ifadeyi şuradaki ifadeye bölecek olursan istemediğin her şey gidecek. Yani T'ler bir kere gidecek, sıfırlar bir kere gidecek. Şuradaki M G ve Q E. Q'yu yazdık. Q'muz neydi? sıfır nokta iki kulomb değerindeydi. Yerine yazıyorum. sıfır nokta iki kulomb bölü çarpı bir de elektrik alanımız var. Onu unuttuk. Elektriksel alan bölü Yükümüzün ağırlığı sekiz Newton eşittir. Hiç sadeleştirme yapmadan altı bölü sekiz olarak yazarsam şu sekiz ile şu sekiz gidecek. Elektrik alanı buradan çekecek olursak elektrik alanımız sevgili arkadaşım sıfır iki ne yapacak burası? iki bölü on değil mi? iki bölü on. altı ile ikiyi sadeleştireceğim. üç, onu da karşıya atacağım. üç çarpı ondan otuz. Ne? Newton bölü Coulomb şeklinde bir elektrik alan bulacağız. Şimdi bu elektrik alanın formüldeki ifadesi şuradaki otuz volt aradaki uzaklık D ise V bölü D olarak gösterecek olursam şuraya hemen otuz bölü D eşittir otuz yazacak olursam D dediğimiz uzaklık eşittir tertemiz bir metre gelecek. Kaç santimetre dediği için bir değil yüzü işaretleyeceksin. Aman ha dikkat. Doğru değil mi? Güzel bir ifade. Şimdi devam edelim ikinci sorumuzla. Diyor ki yarım çember şeklindeki yayın üzerinde iki farklı noktaya şekildeki gibi artı Q, eksi Q, Q bir, Q iki noktasal yükleri yerleştiriliyor. Buna göre K, L, M noktalarında oluşan elektriksel potansiyeller arasındaki ilişki nedir diye bir soru sormuş. Hemen o potansiyellere bir bakalım. Öncelikle K noktasındaki potansiyel veya L noktasındaki potansiyel arasındaki ilişkiyi istiyor. Yüklerimizin değerlerini bir yazalım. Q bir eşittir sevgili arkadaşım. Ne olarak verilmiş? Artı Q olarak. Q iki de eşittir eksi Q olarak verilmiş. Şimdi noktalara olan uzaklıklara bakacak olursak şurada bir uzaklığımız var. Bir de şu yükümüzün buraya bir uzaklığı var. Bu noktada oluşan potansiyel şu uzaklıkları tabi değerlerini bilmiyoruz. Aslında çok da hesaplamaya gerek yok. L noktası için uzaklıklar zaten aynı. Bir de, bir de istersen M noktası için uzaklıkları belirleyelim. M noktası için şöyle bir uzaklığımız var. Burada da böyle bir uzaklığımız var. Sadece dikkat etmen gereken şey bu soruda senin için aslında hazırladığım nokta şu. Şuradaki uzaklığa D bir diyecek olursan, şuradaki uzaklığa da D iki diyecek olursan D iki uzaklığı daha büyük bir uzaklık. Buradaki yük de negatif. K noktasındaki potansiyeli hesaplayacak olursan V K eşittir. Bak dikkat et. K çarpı Q bir Q kadar bölü aradaki uzaklık D bir artı K çarpı eksi Q yük işareti çok önemliydi bölü aradaki uzaklık D iki. Şimdi ne diyoruz? D iki, D iki D birden daha büyük olduğu için şuradaki değer buradakinden küçük olacak. Yani V K potansiyeli hesaplamayacağız ama pozitif bir potansiyel çıkacak. Aynı şekilde L noktası için uzaklıklar birbirine eşit olduğu için V L potansiyeli sıfır çıkacak. V K potansiyeli pozitif çıkacak. Aynı mantıkla negatif yük M'ye daha yakın olduğu için V M potansiyeli eşittir eksi çıkacak. Potansiyel skaler bir nicelik olduğu için yüklerin işaretleri ya da potansiyel işaretleri bizim için çok önemliydi. En düşük potansiyel M, en büyük potansiyel de K çıkacak. O zaman V K büyüktür, V L büyüktür, V M şeklinde ifade edeceğiz ve bu seçeneği bulup işaretleyeceğiz. Hemen bakıyorum K L M cevap ne olacak? A seçeneği olacak. Güzel. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki soruda şekildeki K L M sığaçlarının sığ değerleri iki C, bir C ve üç C olarak üstüne yazılmış zaten. Yükleri de Q, iki Q, iki Q olarak verilmiş. Sığaçlarda depolanan enerji bu şekilde olduğuna göre bu enerjiler arasındaki ilişki. Önce bir sığaçta depolanan enerjinin en basit ve net denklemini bir hatırlayalım. U olarak verilmiş ama sığacın enerjisi Q çarpı V bölü iki olarak ifade ediliyordu. Bu sığacın enerji denklemi. Bize soruda verilen C'yi vermiş, bir de Q'yu vermiş. E bizde V yok. O zaman Q eşittir C çarpı V'den V'yi bulmak yerine V gördüğümüz yere, bak şurada V gördüğümüz yere Q eşittir C çarpı V olan sığ denkleminden V'yi çekecek olursak Q bölü, yani yük denkleminden Q bölü C gibi bir ifade gelir. Dolayısıyla V yerine Q bölü C yazarsam bu kondansatörlerde herhangi birinde depolanan enerjiyi, bak şimdi dikkat et, V gördüğün yere Q bölü C yazarsan enerji U eşittir Q'nun karesi bölü iki C şeklinde ifade edebilirsin. Q kare bölü iki C. O zaman birinci sığacımızda depolanan enerjiye bakacak olursak şunda Q'nun karesi bölü iki C'den Q kare bölü iki çarpı iki C dört C gibi bir şey gelir. Şuradaki Q'nun karesi yani dört Q kare bölü iki C gibi bir şey gelir. Buradaki ise dört Q'nun karesi bölü iki çarpı üçten altı C gibi bir şey gelir. Yani şurada depolanan enerji bir bölü dört, buradaki iki, burası dört bölü altı. O zaman sıralama yapacak olursak L'nin en büyük olduğunu görüyoruz. O halde Q değil de E olarak ifade edelim istersen ya da U olarak. U, L'nin en büyük olduğunu, şu birden çok daha küçük, bu biraz daha bire yakın. O zaman U, M'nin ikinci sırada ve son olarak da U, K olduğunu net bir şekilde görüyorsun. O zaman L, M, K, aha burada sanırım L, M, K büyükten küçüğe doğru sıralama D seçeneği olacak doğru cevabımız. Peki dördüncü soruda bulundukları noktada sabitlenen noktasal yüklerin K noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel sonsuz uzaktaki potansiyele eşit. Peki sonsuz uzaktaki bir noktanın potansiyeline. Sonsuz uzaktaki bir noktanın potansiyeli neydi? V eşittir sıfırdı. O zaman K noktasının potansiyeli de bu durumda V K eşittir sıfır olacak. Doğru mu? V K'yi sıfır yapmamız gerekiyor. E, sistemin elektriksel potansiyel enerjisini sormuş. Peki burada bir cevap anahtarı hatası var mıydı ya da şıklardan, şıklarda doğru cevap yok muydu? Çok iyi hatırlayamıyorum ama şimdi seninle birlikte çözeceğiz. K noktasının potansiyelinin sıfır olması için oraya sonsuzdan artı bir kulompluk yük getirmiş gibi düşünüyorduk. O halde V K'nin potansiyelini hesaplayabilmek için ne yapıyoruz? K çarpı dört Q bölü aradaki uzaklık bir D artı Q ikinin potansiyeli o noktada oluşturdu. K çarpı Q iki bölü bir D olarak ifade ettim artı K çarpı eksi altı Q bölü aradaki uzaklık K noktası için iki D olacak. Şuradaki potansiyellere baktığım zaman bunun potansiyeli artı dört gibi bir şey. Bunun potansiyelini bilmiyoruz. Bunun potansiyeli ise eksi üç gibi bir şey. Ama sonucun ne olması lazım? sıfır. O zaman şu arkadaşın potansiyelinin ne olması gerekiyor? Artı dört, eksi üç, eksi bir gibi bir şey olması lazım ki toplamı sıfır olsun. Bunun eksi bir olması için de Q iki yükünün, Q iki yükünün eksi Q olması gerekiyor. Doğru değil mi? Eksi Q verecek olursam eksi bir gibi bir şey olur. Q ikinin yükünü belirlediğim için yerine yazdım. Eksi Q. Şimdi sistemin neyini istiyor bizden? Elektriksel potansiyel enerjisini istiyor. Potansiyel enerjiyi yapmak için yüklerin ikili kombinasyonlarını alacaktık. Hatırla lütfen. O zaman hiç işleme girmeden elektriksel potansiyel enerjinin formülünü hatırlayalım önce. E eşittir K çarpı Q bir birincinin yükü çarpı Q iki ikincinin yükü bölü aradaki uzaklık. Şimdi benim elektriksel potansiyel enerji denklemim iki yük için böyleydi. Yüklerin her birini sonsuzdan getirmiş gibi düşünüp yüklerin tek tek ikili kombinasyonlarını alacağım. Öncelikle Q bir ile Q iki arasındaki potansiyel dört Q çarpı eksi Q eksi dört bölü iki olduğu için eksi iki. Ney? E gibi bir şey olur. Peki E dediğim ne? K çarpı Q kare bölü D. Şimdi şu ikisinin arasındaki potansiyele bakacak olursam eksi bir çarpı eksi altı bölü birden artı altı E gibi bir şey gelecek. Ve son olarak şu arkadaşla şunun arasındaki potansiyele bakacak olursam dört çarpı eksi altı bölü üç. dört çarpı eksi altı eksi yirmi dört bölü üç eksi sekiz gibi bir şey gelecek E cinsinden. İşlemi yapacak olursak eksi on artı altı burada dört gelecek. Tam da hatırladığım gibi işte burada doğru cevap maalesef yok. Peki doğru cevabımız ne oldu? Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi E P eşittir eksi on artı altı daha eksi dört K çarpı Q kare bölü D olarak ifade edilebilir. Şuradaki değerlerden birini eksi dört yapalım. Şurayı cevapta ne olsun? E seçeneği olsun o zaman. Sanırım o soruyu yazarken küçük bir hata olmuş. Kütlesi M, yükü eksi üç Q, X cismi düşey düzlemdeki ip ile plaka sistemi arasına asılıyor. K anahtarı kapalı, L anahtarı açık konumdayken ipte oluşan gerilme kuvveti cismin ağırlığının bir bölü üç katı oluyor. Cismin ağırlığının bir bölü üç katını duyduğum anda hemen şuradaki ip gerilmesine T eşittir cismin ağırlığına G diyecek olursam G bölü üç yazabilirim. Şimdi peki bundan sonra şuradaki yük Ee, anahtar kapalı olduğu için şu pasif durumda, şuradaki ise aktif durumda. O halde plakamızın üst kutbu neyle yüklü olacak? Artıyla, üst plakamız artıyla, alt plakamız ise eksiyle yüklü olacak. Bu durumda plakalar arasında oluşan elektrik alan artıdan eksiye doğru şu şekilde bir elektriksel alan oluşacak. Bu elektrik alanın değerini biliyorsun, V bölü D olarak iki V bölü üç D gibi ifade edebilirim. Bu E bir elektrik alanı. Yükümüz negatif olduğu için negatif yüke etki eden elektriksel kuvvet elektrik alana ters yönde, yani yukarı doğru. Cismin ağırlığı ise aşağıya doğru ifade edilirse şuradaki elektriksel kuvvete F E diyecek olursam birinci durumda, şuradaki ağırlığa da G diyecek olursam T eşittir G bölü üç olduğu için elektriksel kuvvetin değerini buradan bulabilirim. Yani diyebilirim ki elektriksel kuvvet yukarıya doğru F E ilk durumda artı plakanın e, ipteki gerilme kuvveti G bölü üç eşittir. Ağırlık olarak G diyecek olursam elektriksel kuvvetim sevgili arkadaşım ilk durumda ne olacak? iki G bölü üç olarak ifade edilir. Peki buradaki elektriksel kuvvetimin değerini yerine yazacak olursam onu bir hatırlatayım önce. Elektriksel kuvvet F eşittir Q çarpı E idi. Plakalar arasında ise Q çarpı elektrik alan yerine genel olarak V bölü D yazıyorum. Şimdi buradaki ifadede elektriksel kuvvet yerine o zaman yüküm ne? üç Q. Zaten kuvvetin yönünü çizdiğim için burada dikkat etmen gereken kuvvetin yönünü çizdiğimiz için herhangi bir şekilde negatif ya da pozitif işaret, yani negatif işaret kullanmayacağız. Direkt pozitif olarak alacağız buradaki Q E'yi. Yükümüz ne? üç Q. Burada yani yerine yazıyorum. üç Q çarpı plakaların arasındaki voltaj iki V yazdım bölü plakalar arasındaki uzaklık ise üç D eşittir. Uygulanan bu kuvvet iki G bölü üçe eşit oluyormuş. Şimdi şuradakiler birbirini götürecek olursa şu iki ifade, şu ikiler de birbirini götürecek olursa yani Q V bölü D eşittir G bölü üç olacak. Bak yazıyorum. Q çarpı V bölü D eşittir cismin ağırlığı G bölü üç şeklinde ifade ettik. Bu tamam. Şimdi diyor ki, şimdi diyor ki L anahtarı kapatırsa ipte oluşan gerilme kuvveti kaç M G olur? Şimdi L anahtarı kapattık, K'yi de açtık. K'yi açtık. Burası artık pasif duruma geçti. Burası da aktif duruma geçti. Yani artık plakalar arasındaki voltajım kaç V? altı. Bu önemli. Plakalar arasında altı V'lik bir potansiyel farkım var. Plakaları tekrar şöyle çizecek olursam, şurada bir tane plakamın olduğunu düşünelim. Biraz daha şöyle belirgin şekilde ifade edelim. Plakalar arasında şöyle bir, şurada bir Plakamız var. Bir tane de aşağıda plakamız var. Aradaki uzaklığı da üç birim olarak ifade ettik zaten. Şurası üç D. Yeniden çiziyorum plakaları. Plakaların arasındaki bu yükü bir iple astık. Yükümüzün değerini de zaten üç Q ama eksi üç Q olduğunu biliyoruz. Şöyle de yükümüzü getirdik, buraya astık. Şimdi bu sefer dikkat etmen gereken nokta şu. Aşağıdaki plaka pozitif yüklenip yukarıdaki plaka negatif yüklenecek. Yani şöyle yapacak olursak buradaki plaka negatif, aşağıdaki plaka ise pozitif yüklenecek ve aradaki voltaj da şunu aktif hale getirdiğimiz için altı V gibi, uzaklığımız da üç D oldu. Yükümüz zaten eksi eksi üç Q olarak soruda verilmiş. Şimdi plakalar arasında oluşan elektrik alan yine aynı mantıkla artıdan eksiye doğru olduğu için yukarıya doğru bir elektriksel alan oluşacak. Yeni oluşan elektrik alana E iki diyorum. Fakat yük negatif olduğu için bu elektrik alanın uyguladığı kuvvet aşağı yönde olması gerekiyor. O zaman aşağı doğru bir kuvvet çizdim. Aşağı doğru bir de cismimizin ağırlığı var. Cismimizin ağırlığını yine G olarak aldık. Aşağı doğru kuvvete de F elektriksel anlamında F E üssü dedik. İpteki gerilme kuvvetine de T üssü dedik. Bu kez T üssü G ile F E'nin toplamı kadar olduğu için T üssü ip gerilmesi yeni kuvveti soruyor bizden. Aşağıya doğru G'miz var artı aşağı doğru elektriksel kuvvetimiz. Elektriksel kuvvetin yerine yine Q çarpı V bölü D yazacak olursan yükün üç Q olduğu için getirdin, aman ha dikkat işareti eksi almıyorsun çünkü vektörün yönünü çizdin. üç Q çarpı potansiyel farkım altı V bölü aradaki uzaklığım ne oldu? üç D yine. Şu üç ile şu üç birbirini götürdü. altı Q V bölü D ise T eşittir. T eşittir. bir G ağırlığım var artı bir de altı parantezinde Q çarpı V bölü D var. O halde şuradaki Q çarpı V bölü D gördüğüm yere getirip şuradaki G bölü üç yazacak olursam onu da altı ile çarpacağım. G artı altı çarpı G bölü üç sadeleştirdim. iki geldi buradan. bir G de burada var. İpteki gerilme artık kaç G oldu? üç G oldu. Cevabım da B seçeneği oldu. Bence güzel bir soruydu. Hani buradaki mantık aslında kuvvetlerin geçişlerini biraz gösterebilmek. Sığası C olan bir sığanın yükü, potansiyel farkı yükü, yükü demişiz öyle kalmış. O zaman yükü şöyle Q'yu buraya ekleyelim. Potansiyel farkı V olan bir sığacın yükü potansiyel farkı V olan bir üretece bağlandığında ha, Q olmaktadır. Tamam, güzel, sıkıntı yokmuş o zaman. Geri siliyorum. Sığacın levhalar arasındaki uzaklık arttırılırsa sığada depolanan yük ilk duruma göre nasıl değişir? Bir de sığayı soruyor. Sığası ve depolanan yükü soruyor. Şimdi burada neydi önemli olan? Şurada bir pile bağlı pil voltajı ve kondansatörün yüklenmesi, yani sığacın dolması durumunda bu taraf artı bu taraf eksiyle yüklendi. Ama hani elektrostatikte de biliyorsun ya, birbirine dokundurulan cisimlerin yük dengesi sağlandığında kesinlikle potansiyelleri eşit olur.
O zaman buradaki kondansatörün sığası C ise voltajı V olana kadar yüklenmeye devam edecek. Yani V voltajıyla yüklenmiş olacak. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken şey önce C'yi hatırlamak. C neydi? Kondansatörün belirli bir potansiyel altında yüklenmesini sağlayan o yük kapasitesiydi. Epsilon sıfır ortamın elektriksel geçirgenliği çarpı plakaların yüzey alanı bölü aralarındaki ne? Uzaklık. Şimdi diyorsun ki sen bu uzaklığı, D uzaklığını arttırdım diyorsun. Onu görüyorsun. D uzaklığını arttırırsak, uzaklık az arttırılırsa, D'yi arttırdığım için C sığ ne olacak? Azalacak. Sığ azaldı, bu tamam. Ama dikkat etmemiz gereken şey neydi? İkinci denklemimiz Q eşittir C çarpı V idi. Kondansatör üreteçten ayrılmadığı için dikkat lütfen, buradaki voltaj ne olacak? Sabit. Her zaman kendi voltajıyla yükleyecek pilimiz kondansatörü, yani sığacı. Buraya sabit dediğim için C'nin ne olduğunu söyledik. C'mizin sığ değerimizin azaldığını söyledik. O halde Q'muzun ne olması lazım? Azalması lazım değil mi sevgili arkadaşım? Çünkü voltaj sabit, C azalırsa Q ne olur? Azalır. Q'yu azalır dedik, C'yi azalır dedik. Azalır azalır hangi seçenekteyse gittik onu işaretledik. Olay bu. İnan bana ÖSYM'nin de sana soracağı şey bu. Özellikle kondansatörlerde Q eşittir C çarpı V denkleminde kimi sabit tutuyorsak onunla ilgili yorumları sağlam bir şekilde yapabilmemiz lazım. Güzel. Yedinci soru. Eşit bölmeli zemin üzerinde Q bir Q iki yüklere sahip noktasal cisimlerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan şekildeki gibidir. Q bir Q iki oran nedir? Buralarda her zaman sana bir önerim vardı. Neydi o? Hatırlıyor musun? Bu çeşit yüklerle oluşturulan sistemlerde lütfen özellikle cisimlerin arasındaki elektriksel alanları, kuvvetleri ifade ederken cismin yük merkezini noktaya mutlaka birleştir ve bunu uzunca çiz. Bak bire iki, bire iki. Q iki için de yine buradan yük merkezinden al getir ve bunu güzelce çiz. Şu anda ne yaptın? Bu noktayı orijine oturtturdun ve orada gerçekte olmadığını bile bile sanki ne varmış gibi düşünüyorsun? Artı bir kulompluk bir yük varmış gibi düşünüyorsun ve elektriksel alanı ifade ederken birim yüke etki eden elektriksel kuvvet gibi, yani bir kulomp için hayal ediyoruz. Şimdi elektrik alanı, yani şuradaki E'yi ne yapacağız? Buradaki eksenler üzerinden bunlardan bir tanesinde birbirine iki ekseni dersen bileşenlerine ayıracağız. Peki bir vektörü bileşenlerine ayırırken eksenlere ne çiziyordum? Paralel. Vektörün bitiş noktasından Q iki eksenine paralel çizersen şöyle bir noktada kestiğini görürsün. Aynı şekilde şuradan da diğer eksene paralel çizersen o da ikiye bir gittiği için şurada kestiğini gördün. İşte burada elde ettiğin vektörlerden bir tanesi Q ikinin uyguladığı elektrik alan vektörü. Diğeri de şöyle düşünürsen hemen onu düzeltiyorum sevgili arkadaşım. Q birin uyguladığı elektriksel alan vektörü. Aha buraya kadar. Tam bu noktada bitiyor.
Ve bu vektörleri de isimlerini yazacak olursak bak diyoruz ki Q birin uyguladığı elektrik alan ve Q ikinin. Q ikinin uyguladığı elektrik alan iki birimlik bir elektrik alan. iki E demiyorum, iki birim diyorum direkt. Bununki ise Q birin uyguladığı elektrik alan E bir eşittir. Büyüklük olarak kök beş birimlik bir elektriksel alan. bire iki olduğu için üstte vektör işareti koymuyorum. Şimdi bu elektrik alanlardan yola çıkarak uzaklıkları da kullanıp Q bir Q iki oranını bulacağız. Hemen başlıyorum. Q bir elektrik alanının, Q birin uyguladığı elektrik alan neydi? E bir. Elektrik alanı formülü K çarpı Q bir birincinin yükü bölü aradaki uzaklık şu noktanın şu noktaya uzaklığı kök beş birim, karesini aldığımız için beş D kare gibi düşünebiliriz. Eşittir. Uyguladığı elektrik alanın büyüklüğü ise kök beş birim büyüklüğünde. İkinci elektrik alanımı hemen ifade edecek olursam oradaki elektrik alanı da E iki dersem E iki eşittir. Yani şu yükün uyguladığı aradaki uzaklık iki birim. Elektrik alanın büyüklüğü de iki birim. K çarpı Q iki ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığım ne kadar? iki birim. Karesini aldım, ne oldu? dört. Eşittir. Elektrik alanımın büyüklüğü de iki birim geldi. Bu da tamam. Şimdi bu ikisinin oranını bulacağız. Yani aslında birbirlerine taraf tarafa böleceğiz. K'ler birbirini götürecek. Şuradaki beşi karşıya atacağım. Şuradaki dördü karşıya atacağım. Ve böylece tertemiz bir şekilde Q bir bölü Q iki oranı eşittir. beş kök beş beş kök beş bölü dört çarpı ikiden sekizi bulacağım. beş kök beş bölü sekizde cevabım ne olacak? C seçeneği olacak. Ayrıca buradaki Q bir yükü elektrik alanı yükünden dışarı doğru uyguladığı için kendisinin pozitif olduğunu söyleyeceğim. Çünkü artı bir kulomb itiyor. Q iki yükü de bu tarafa doğru uyguladığı için yine kendisinden dışarı doğru bir elektrik alanı oluşturdu. Bu da artı oldu. İşte o yüzden de yüklerin oranı da pozitif çıktı. Bizim istediğimiz sonuç tam olarak ne sevgili arkadaşım? Bu. Bitti. Devam. sekizinci ve son soru. Yatay zemin üzerinde dairesel şekil üzerinde artı iki Q artı Q yüklerinin konumları şekildeki gibidir. A noktasındaki artı iki Q yükü sabit tutulup tutulurken B noktasındaki artı Q yükü dairesel daire üzerinde O yönünde hareket ederek C noktasına getiriliyor. Yükün hareketi boyunca O noktasındaki hareketi boyunca O noktasındaki bileşke elektrik alanı büyüklüğü hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bu yükü buradan buraya getiriyoruz. Değil mi? C noktasına A, C, ha şuradan şuraya ve ardından buraya. Bence iki aşamada düşünmemiz lazım. Öncelikle bu noktadaki elektrik alanı bulmak için ben buraya ne koyacağım? Artı bir kulombluk bir hayali yük koyacağım. Şuradaki artı iki Q yükünün o noktada oluşturduğu elektrik alanının bu tarafa doğru olduğunu biliyorum.
Aradaki uzaklık R olduğu için yarıçap şeklinde artı iki elektrik alanın büyüklüğünü biliyorsun. E eşittir genel ifadesiyle K çarpı Q bölü D'nin karesi ifadesiyle bulunduğu için oradaki D kare zaten R olarak ifade edilecek. O zaman buradaki elektrik alanımın şiddetini, şiddetini iki Q'dan kaynaklı iki E olarak yazabilirim. Buradaki yüküm artı Q. Buradaki yükümün uyguladığı elektriksel alanı göstermek istediğimde de artı bir kulombluk yükü bu tarafa doğru ittiği için bu şekilde göstereceğim. Ve bu elektrik alanın büyüklüğünü de E olarak alabilirim. Dolayısıyla cismim tam da B noktasındayken iki E'ye E olduğu için E kök beşlik bir elektrik alanı oldu. Yani ilk başta başlangıç T eşittir sıfır anında E kök beş birimlik bir elektrik alan mevcut. Şimdi bu yükü şu noktaya getirdim. Bu yükü bu noktaya getirince şuradaki elektrik alanımı artık silebilirim oradan. Nasıl olsa yazdık. Şunu sildik, bu gitti. Elektrik alanı artık buraya getirdiğim zaman şu şekilde çizmem gerekir. Artı Q yükü artı bir kulombu bu tarafa doğru itecek. Yani o tarafa doğru E büyüklüğünde bir elektriksel alan oluşturacak. E büyüklüğünde. iki E burada var, E de burada var. İkisinin farkını aldığım zaman E iki elektrik alanın büyüklüğü E kadar olacak. Yönü ise sağa doğru oldu. Peki yükümüzü nereye getirdik? C noktasına getirdik. Yükümüzü C noktasına getirdiğimiz zaman tekrar şurayı silelim istersen. Şu kısım gitti, şu kısım gitti. Artı Q yükü, artı Q yükü bak görüyorsun. Artık burada olduğu için uyguladığı elektriksel alan yükten yine dışarı doğru, yani bu tarafa doğru E büyüklüğünde bir elektrik alan oluşturdu. Bu elektrik alanların arasındaki açı doksan derece olduğu için E üç elektrik alanım yeniden yeniden bir E'ye iki E olduğu için E kök beş büyüklüğünde olacak. Yönü sürekli değişecek ama büyüklüğü önce E kök beşten E'ye azaldı. Sonra E'den E kök beşe tekrar arttı. O halde önce azalır sonra artar olduğu için cevap ne oldu? D seçeneği oldu. Elektriksel alan ve elektriksel kuvvetle ilgili temel mantığın vektör çizmek olduğunu, elektriksel potansiyel ve enerjide temel mantığın skaler düşünüp yük işaretlerine dikkat etmek olduğunu unutmadığın sürece soruları rahatlıkla çözebileceksin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal arkadaşım.